Merhabalar. Bir önceki videoda öğrenilmiş çaresizlikten bahsetmiştik hatırlarsanız. Bugün biraz bıraktığım yerden devam etmek istiyorum. Çünkü onu bir yere bağlamak istediğimi söylemiştim. O bağlantıyı kurmaya niyet ettiğim video esasında burası. Nereye bağlayacağım? Hatırlarsanız, seyretmediyseniz bir önceki videomda var. Seyrettiyseniz zaten biliyorsunuz konuyu. Öğrenilmiş çaresizlik kavramının ortaya çıkışının pozitif psikolojinin ilk tohumlarının atıldığı, kurucusu olan Martin Seligman'ın da ilk o kıvılcımların başladığı yer olduğunu söylemiştim. Şimdi aradaki bağlantı ne diye düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle bir bağlantı var. O yapılan deneyde hani bir grup ki bu arada bu deneyler insanlardan önce maalesef yine hayvanlar üstünde yapılıyor ve aynı sonuçlar alınıyor. Bir süre sonra köpekler ve fareleri azat edip insanlar üstünde devam ediyor neyse ki deneyler. Ama sonuçlar çok benzer. Daha önceki deneyiminde bir şey yapamam, bununla ilgili benim bir kontrolüm yok öğrendiği için insanların bir sonraki deneyimde de denemediğinden bahsetmiştik. Şimdi şunu merak ediyor olabilirsiniz. Hiçbiri mi denemiyor acaba? İşte burası kırılım noktasında olduğu yer. Hayır. Bir takım insanların bir kısmı daha önce bir şey yapamadım bununla ama ikinci turda ben yine de denemeye devam ederim diyor. Ve bu oran çok da böyle azımsanacak bir oran değil. 3'te 1. Yani her 3 kişiden bir tanesi bir sonraki deneyiminde önceki deneyimindeki çaresizliği taşımıyor ve belki bu sefer yapabileceğim bir şey vardır. Belki bu sefer kontrol edebilirim. Belki bu sefer bu rahatsız edici olaydan kaçınabilirim diye yaklaşıyor. Dolayısıyla işte tam da burası psikologların merakının iyice uyandığı yer. Acaba diyorlar bu insanlarda ne var? Bir onları incelemeye alalım deyip yeni bir inceleme alanı çıkıyor ortaya. Ne oluyor da onlar çaresizliği öğrenmeyi reddediyorlar? Bağışıklık kazanmıyorlar buna. Onların özellikleri ne deyip tabii ki tahmin edersiniz özelliklerinde karakteristik özelliklerine bakıyorlar. Peki siz de merak ediyor musunuz ne çıktığını? Bu insanların ortak özelliklerinde, en belirgin ortak özelliklerinde daha doğrusu tabii birçok farklı özellikler var da en belirgin ortaya çıkan özellikleri bu insanların pozitif olmaları, optimizm, olaylara karşı pozitif tutumla yaklaşmaları, pozitif bakış açısını tutmaları. Şimdi tabii orada da durmuyorlar. Tekrar bir daha içine girip bakıyorlar ve ortaya çıkan 3 kırılım çıkıyor ortaya. Bir tanesi şu, bu başıma gelen olay Oraya aitti. Yani geçiciydi. Her zaman olmayacak. Bundan sonrasında da olmak durumunda değil. Geçici mi, kalıcı mı diye baktıklarında bu geçiciydi diye bakıyorlar. İkinci bir kırılımda baktıkları şey, bu olay lokal miydi? Yani sadece oraya mı aitti yoksa her yerde mi olacak? Tabii ki seçtikleri taraf oraya aitti. Sadece o durum içerisinde bu vardı. Yeni bir durumda olmak durumunda değil. Üçüncü de kontrol edebiliyor muyum, edemiyor muyum diye baktırıyorlar. Ve tabii ki cevapları ben evet daha önce kontrol edemedim belki, bir etkim yoktu ama yine de bu yeni durumda ki zaten geçici ve zaten sadece oraya aitti diye baktıklarını biliyorsunuz. Bu yeni durumda dolayısıyla şimdi bir etkim olabilir diye yaklaşıyorlar. Üç tarafta da pozitif tarafı seçiyorlar yani. Şimdi şöyle yine bir arkanıza yaslanmanızı ve biraz kendinize bakmanızı istiyorum. Bakalım siz neyi seçiyorsunuz? Şöyle önünüze düz bir çizgi çizin. Bu çizginin bir tarafı full optimistik, yani pozitif tutum. Olumlu bakış açısı, olumluluk. Diğer tarafı da full negatiflik, yani karamsarlık, negatif tutum, negatif bakış açısı, hayatı öyle yaşamak. Yani o critical intelligence dediğimiz ne olmazı gören taraf, ne mümkün değili gören taraf, diğer tarafta ne olur, ne mümkünü gören taraf. Kendinizi bu çizgide nereye konumlandırıyorsunuz? Şu anda hayatı yaşayış şeklinizde, hayatla ilişkinizde, insanlarla ilişkinizde, olaylarla ve belki de en önemlisi kendinizle ilişkinizde kendinizi bu çizginin neresine koyuyorsunuz? Ve de neresine koymak istiyorsunuz? Neresinde olmak istiyorsunuz? Aradaki fark, aradaki gap ne kadar? Belki çok az, belki tam da olmak istediğiniz yerdesiniz zaten. Belki de çok büyük. Her ne kadarsa fark, en iyi haberi sona sakladım. Eğer videoyu buraya kadar seyrettiyseniz iyi haberi de almayı hak ediyorsunuz demektir. Olumluluk, pozitiflik zaten seçilebilen bir tutum biliyorsunuz. Yani ben bunu seçebilirim. Ama ben bunu seçtiğim halde nasıl yapacağımı bilmiyorum diyorsanız eğer, aynı zamanda öğrenilebilen de bir hal. Bir takım becerilerle hayatla ilişkinizde o pozitif olan, olumlu olan, optimist olan tarafa daha yaklaşabiliyorsunuz. Hatta oraya ulaşabiliyorsunuz. Eğer merak ediyorsanız belki bundan sonraki videolarda da biraz o becerilerin neler olduğundan bahsedebiliriz.